Arkadaşlar, eğitimimize başlamadan önce iş modellerini de tanımamız gerekiyor. Kısaca onlardan bahsetmek istiyorum. Bu eğitimi satın aldığınıza göre zaten arbitrajla alakalı bir faaliyette bulunmak istiyorsunuz. Ancak ben kısaca bu videomuzda bazılarından sizlere bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, dropshipping iş modeli sermayesiz bir iş modeli ya da işte bir ürünü sermayesiz olarak alırsınız. Herhangi bir sermaye ihtiyaç yok gibi gerçekten böyle saçma sapan konuşmalar piyasada görüyorsunuz. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ve Amazon'da dropshipping yapıp da suspend olmayan hiç kimseye bu zamana kadar da ben hiç denk gelmedim. O yüzden bu konuyu tamamen teğet geçiyorum. Arkadaşlar, özellikle arbitraj iş modeli kendi içerisinde retail arbitraj, online arbitraj, wholesale olarak üçe ayrılıyor. Bunları iyi bir şekilde anlamamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, retail arbitraj aslında biz Türkiye'den alsat olarak biliyoruz. Ancak şu şekilde anlamanızı istiyorum. Bulunduğunuz lokasyondan ürünleri tedarik edebiliyorsanız eğer aslında retail arbitraj yapıyorsunuz. Biz Türkiye'de yaşadığımız için Türkiye'den ürün tedarik edip Amerika, Kanada, Meksika, Avustralya, İngiltere herhangi bir ülkeye gönderdiğimiz için aslında retail arbitraj yapıyoruz. Amerika'da yaşayıp Amerika'dan ürün alırsak yine retail yapmış oluyoruz. Online arbitraj tarafında ise arkadaşlar bulunduğu lokasyonun harici fiziksel olarak bir ürünü tedarik etmeden bilgisayar üzerinden ürünü tedarik ederek yaptığımız arbitraj iş modeli de online arbitraj oluyor. Genelde bizler retail arbitraj ve online arbitraj iş modeliyle alakalı çalışmalar yapıyor olacağız. Bu arada arkadaşlar, yanlış anlaşılan bir konuya da açıklık getirmemiz gerekiyor. Wholesale konusu, wholesale toptancı demektir. Ancak Türkiye'de wholesale arbitrajı markanın yetkili satıcısı olmakla karıştırıyorlar. Birbiriyle alakası yok. Onu da söylemek istiyorum. Wholesale arbitrajı ise toptancı ya da tedarikçiden arkadaşlar ürünleri toplu bir şekilde, örnek veriyorum 500 adet, 1000 adet, daha fazla adetlerde yani toptan olarak aldığımız arbitraj şeklidir. Bunu da unutmamanızı rica ediyorum. Markanın yetkili satıcısı olmak da bir arbitraj şeklidir arkadaşlar. Burada markanın yetkili satıcısı olarak sizler ne yapıyorsunuz? O listede sadece markanın istediği satıcılardan oluyorsunuz ve konuyla alakalı bir çalışma içerisinde olduğunuzu unutmamanızı rica ediyorum. Arkadaşlar, biz ilk etapta retail arbitraj ve online arbitraja yoğunlaşacağız. Daha sonrasında wholesale iş modeliyle alakalı ilerleme kat edeceğiz. Gerekirse markanın yetkili satıcısı da olabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar, arbitraj iş modeliyle ilgilenen herkese son olarak da private label ile alakalı kısaca giriş yaparak tavsiye ettiğimi söylemek istiyorum.
Belli bir ekonomik seviye ve belli bir sermaye yapısına ulaştıktan sonra mutlaka arkadaşlar private label iş modeliyle alakalı da çalışmalar yapalım. Arbitraj yaparken başka bir hesap açıp ya da halihazırdaki hesabımızda private label iş modeline de giriş yapalım. Private label neydi arkadaşlar? Herhangi bir ürünü kendimiz ürettirip ya da kendimiz üretiyorsak ya da başka birini ürettirdikten sonra kendi markamızda yaptığımız listelere de sadece bizim olduğu bir marka kaydıyla birlikte Amazon'da kendi ürünümüzü sattığımız iş modeli de private label oluyor arkadaşlar. Çok uzatmak istemiyorum. Detaylara girersek videomuz uzayacaktır. O yüzden eğitime tekrardan hoş geldiniz. İş modellerini de tanımanızı istedim. Hadi gelin diğer videolarda görüşmek üzere. İşlerinizde de gönülden başarılar diliyorum.